Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'daki Kaplumbağa Köyü'ndeki tüm altınları toplamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın yukarıda 21 tane altımız var. Yani buradaki tüm altınları toplayacağız ve tüm altınları toplayıp ve öbür serilere geçeceğiz. Daha çok serimiz mesela Çöl, Kar Vadisi, Koca ve mor balığımız var arkadaşlar. Ama arkadaşlar ilk öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olun. Nerede şu? Şuradaymış. Tamam. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ve ilk önce buradaki altınlardan başlayacağız. Arkadaşlar bu ne diye sormayın. Çünkü buna basınca ve de eğer siyah gömleği ve siyah kafatasınız varsa içi yeşil gözlü böyle kullanabilirsiniz. Böyle efsane gözüküyor. Neyse. Sohbet etmeyi bir kenara bırakalım. Hemen şuradaki altınları toplayalım. Gerçekten bir. Neyse. Ben buradaki altınları toplayalım arkadaşlar. Buradan da şöyle yaptık. Tamam. Böyle evet. 2, 3, 4, 5. Neden böyle yaptım bilmiyorum. Ben bile bilmiyorum yani. Arkadaşlar bu arada hızlı bir başlangıç yaptık. Arkadaşlar bu arada hızlı bir başlangıç yaptık fark ettiyseniz. Neyse. Şuradan dur bu taraftan alalım. Böyle de gidelim. Ve şunu da aldık. Hop hop ve tamam ve tamam ve sip sip ve cup. Arkadaşlar ne oluyor, ne oluyor? Benim adım Balık Döner. Arkadaşlar bu arada hafta sonu oldu. 2 gün tatil. Arkadaşlar annelerimiz kızdığı şey birincisi oğlum uyanık dışarı çık. İkincisi telefona bakma. Üçüncüsü uyumamam. Dördüncüsü uyumam. Beşincisi çok yemek yemem. Altıncısı hiç yemek yememem. Altıncı, yedincisi de hiç dışarı çıkmam. Hep dışarı çıkmam. Sekizincisi hiç dışarı çıkmamam arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın. Ben niye böyle bir şey söyledim ya?
Yani annemin dışarı çıkmama asla izin vermez. Çünkü kaybolurum diye korkuyor ve araba çarpar ya da onlardan korkuyor işte. Bu arada dikkatli olun. Gerçek hayatta falan öyle şeyler yapmayın. Ben de yaparım ama çünkü ben de bir çocuğum. Arkadaşlar bence de yapmayın. Tehlikeli. Çünkü bu oyundaki değil. Araba çarpsa bir daha doğamıyorsunuz oyundaki gibi. O yüzden sadece oyunlarda da doğup ölebiliyorsunuz. Değişik ama neyse. Arkadaşlar bu arada erkekler çok çabuk arkadaş oluyor ha. Al şunu artık. Neyse arkadaşlar ve şuradan da alalım şunu da ve şuradan gidelim. Hop. Hop. Neden düştüm ya? Vallahi bayağı zorlayacak. Hiç de zorlamadı beni. Şunu al. Şunu da al. Az önce uçma hareketi yapıyordu lan o. Ne oldu lan az önce? Şuradan da gidelim. Al. Hop. Hep double jump yapa yapa oynar mıyım? Hop. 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 Neyse. Şuradan da gidelim. Buradan da gidelim. Buradan da gidelim ve buradan da suyun içine atlayacağımız için ben bir şey dönüşelim ve şunu alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Ve arkadaşlar bunu da aldık. Ve bunu da aldık. Bunu da aldık arkadaşlar. Ama bak hayret. Rengimiz değişmedi ha sonunda. Ay tıp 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 tıp. Ne almayı unuttum burada hiçbir şey. Şimdi sıra bunda.
Şu an 5 saniye oldu. Oy bak. Karanlık bir yere gidin. Bak burada bir fotoğraf çekilir var ya. Yemek yemişiz gibi oluyor. Hem de efsane gözükmüyor mu? Siz de yeşil tilkiye basarak böyle görüntü elde edebilirsiniz. Ya Mamma Mia gibi ya. Dünyanın en efsane şey oluyor. Ama beta 2 indirmeniz lazım. Beta 3 gelir bence birazdan. Beta 3'ü ne zaman indireceğimi bilmiyorum. Belki o beta 2 indiremiyor çünkü hala oyuna eğer güncelle tuşu gelirse hemen güncelleyin arkadaşlar. Çünkü o yani beta 3 çıkmış demektir. Şuraya da gidelim ve arkadaşlar neyse. Al şunu da bu kadar da bakma. Gir şuraya gir. Lan öl lan. Al şunu git. Git. 1, 2, 3. Şuraya da gittim ve buraya da hoppala ve hoppala. Ve şimdi tam 4 kaldı. İşte 4 tane altın kaldı arkadaşlar. 4 tane altınla. Neyse buraya da gidelim. Burası boşmuş. Ekmek alacağız da kardeş. Al sağ ol sağ ol. Bize ekmek verdiğin için. Kardeş ben senden bir ekmek alacağım da ekmek. Sağ ol kardeş sağ ol sağ ol. Kardeş ben senden de bir ekmek alacaktım. Sağ ol sağ ol kardeş sağ ol. Ve sonuncusu 1, 2, 3, 4. Burada değil mi? Ama nerede olduğu belli. Burada değilse o zaman burada arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Devamı için en az bu videoya 50 like gelsin arkadaşlar. Ve de abone olmayı unutmayın. Abone de olun arkadaşlar. Umarım çok beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve Cerenimo.